Abi kar falan yağmadı diye mi böyle hamsiler çok?
Evet, hamsi 25 TL. Hamsi büyük bir yoğunluğu var hamsiye karşı ve hamsi denizlerde yoğunlaştı. Şu an Karadeniz ve Karadeniz kıyıları üzerinde yoğun bir hamsi kuyrukları var. Teknelerimiz artık sala yanaşırken sıra sıra yanaşıyor. Peş peşe yanaşıyorlar. Ve büyük bir rağbet olduğu için de gece olan müzayedede fiyatlar aşağı düşüyor. Yani biz de bunu halkımıza gösteriyoruz. 80 lira hamsi var ama hamsi iri hamsi o. Diğer ince hamsi 25 TL. Yoğun ilgi var ince hamsiye.
Ya balık tüketiyorum. Ben Karadenizliyim, Samsunluyum. Hamsiyi özellikle tüketiyorum. Ya iki çeşit olduğunda buradaki gibi biri biraz iri. Diğeri herhalde tazelik olarak çok farklı olmuyor. Aynı anda geliyorlar. Aynı anda yakalanmış balıklar büyük ihtimalle.
Karadeniz hamsi.
Evet. Yani küçük olanı tercih ediyorum. Fiyatları çok daha uygun oluyor.